Fuardan verim alma eğitimlerinde ne anlatıyorum? Fuardan müşteri kazanmak için, fuardan verim almak için nasıl hazırlanmamız gerektiğini anlatıyorum. Mesela fuarı değerlendirirken koymamız gereken hedeflerden ve yapmamız gereken tespitlerden bahsediyorum. Fuar sözleşmesini yaparken dikkat edeceğimiz konulardan ve fuar bütçesinden bahsediyorum. Hazırlanma aşamasında yapacağımız çalışmalardan bahsediyorum. Mesela zihinsel hazırlıklar, ekibin hazırlığı, standın hazırlığı, ürünlerin hazırlığı, dağıtacağımız malzemelerin hazırlığı, ağırlayacağımız insanlarla ilgili hazırlıklar ve bütün bunları nasıl bir takvimle yapacağımızı anlatıyorum. Fuar kurulumunda dikkat edeceğimiz konulardan bahsediyorum. Fuar günlerinde nasıl çalışacağımızı anlatıyorum. Fuar sökümünde dikkat edeceğimiz konulardan bahsediyorum. Ve en nihayetinde fuar bittikten sonra işi nasıl ticarete çeviririz, nasıl ihracat elde ederiz, nasıl satış elde ederiz ondan bahsediyorum. Konu dikkatinizi çekti mi? Sizde de bu konuda bir can sıkıntısı var mı? Ne bekliyorsunuz o zaman? En yakın zamanda size özel bir eğitimde görüşelim.